Merhabalar. Arkadaşlar, bugün klavyede yazma hızımızı arttırmak için tasarlanan bir oyunu göstereceğim. Adres çubuğuna zty.pe yazıyoruz ve Enter'a tıklıyoruz. Bu şekilde ZTYP oyunu açılıyor. New Game diyorum. Bakın. Şimdi yukarıdan gelen kelimeleri tek tek harflere basıyorum. Bakın mesela corner geldi. Hemen corner diyorum. Top diyorum. Real diyorum. Bu şekilde birinci dalgayı geçiyor. Mesela şu an Who geldi. Often geldi. Bu şekilde gelen kelimeleri left klavyeden tıklayarak patlatıyoruz. Aşağı kısma indiğinde oyun bitmiş oluyor. Bakın. Hangi kelimeye başlarsanız o kelimeyi ilk önce bitirmemiz gerekiyor. Veya artık yaklaştı, patlatamıyorsak 3 tane burada hakkımız var. Bu şekilde Enter'a bastığımız zaman ona yakın olan kısmı patlatabiliyor. Evet arkadaşlar, şimdi bu ana sayfasında metin yükleme kısmından biz buradan Türkçe parçalar olur, Türkçe metinler olur, Türkçe romanlar olur. Bunların kelimelerini de kullanabiliyoruz. Örneğin buradan metin yükleme kısmına tıklıyorum. Bu şekilde metin yükleme ekranı açılıyor. Ben yapışkan notlardan burada bulunan Mevlana'nın 7 öğüdünü kopyalıyorum ve buraya yapıştırıyorum. Bakın burada Mevlana'nın 7 öğütünü yapıştırdım. Şimdi buradan ben robot değilim kısmına tıklıyorum ve devamında da gerekli analiz tamamlandıktan sonra evet, şimdi sayfasına yükledi. Buradan New Game diyorum. Yeni oyunu başlatıyoruz. Bakın, cömertlik ve yardım aşağı ulaşmadan patlatmamız gerekiyor. Etmede akarsu gibi ol. Burada 3 tane hakkımız var. Yaklaşınca Enter'a basarak bütün harfleri patlatabiliyoruz. Şefkat yerine efkat, şefkat ve merhamette, güneş gibi ol. Evet. Hangi kelimeye başlarsak ilk önce o kelimeyi bitirmek zorundayız. Bakın başkalarının olacak. Başkalarının kusurunu örtmede gece gibi ol. Yani mümkün olduğunca çabuk olmalıyız. Zaten işaretli şeyler gelince ilk önce onları patlatalım. Hiddet ve asabiyette ölü gibi ol.
Tevazu ve alçak gönüllülükte toprak gibi ol. Zaten ilerledikçe hem hızlanıyor hem de dalgalar değişebiliyor. Hoş görülükte deniz gibi ol. Bakın 6. dalga da temizlendi. Ya olduğun gibi görün. Onları ilk önce patlatmamız gerekiyor. Ya diyorum. Bakın şimdi harfler geldi. Bunları Enter'la patlatıyorum. Çünkü tamamını patlatamazsam oyun biter. Burada hemen Enter'a bastım. Onun gelen harflerini tamamıyla temizledim. Eğer bütün harflerini yazabilirseniz o şekilde de yetiştirebilirsiniz. Bakın hemen akarsu gibi ol. Gittikçe hızlanıyor ve farklı versiyonlarda gelebiliyor. Buraya elbette farklı kelimeler, müziğini kısalım. Farklı kelimeler, farklı hikayeler koyup kelimeler geldikçe kelimeleri patlatarak hem klavye yazma hızınızı arttırabilirsiniz. 10 parmak çalışmış olabilirsiniz. Hem de kelime hazneniz bu şekilde okuyarak daha da artabilir. Bu site de bu şekilde yapılmış bir oyun formatına çevrilmiş harika bir site. Bakın buradan zaten alt kısmında farklı kelimeleri deneyebiliyoruz. Buradan herhangi bir siteden kelime alabiliyoruz. Direkt linkini de yapıştırabiliyoruz. Veya kopyalayıp bu şekilde istediğimiz bir metni yapıştırıp devamında ben robot değilim diyoruz. O gerekli analizi yapıp play tuşuna basınca oyun baştan başlıyor. Bakın burada görüldüğü gibi baştan new game deyince ilk dalgadan başlıyoruz. İlk dalgada kelimeler gelmeye başlıyor. O kelimeye başlayınca ilk önce o kelimeyi bitireceğiz. Daha sonra diğerlerini. Eğer çok sıkıştık, yetişemedik ve alt kısma yaklaşınca burada 3 tane hakkımız bulunuyor. Enter'a bastığımız zaman artık o kelimelerin tamamını patlatarak diğer dalgaya geçebiliyoruz. Veya üstte kalan kelimeler varsa onları temizliyoruz. Bu oyun da bu şekilde yapılmış.